Merhaba. Bu videoda AYBUZEM'de soru bankası içinde doğru yanlış sorusu oluşturmaktan bahsedeceğiz. İlk olarak kursların menüsünden dersimize giriş yapalım. Course Management yani kurs yönetiminden soru bankasını açalım. Yeni soru oluştur komutuyla açılan pencereden doğru yanlışı seçip ekleye tıklayalım. Sorunun ekleneceği kategoriyi seçip soru adını ve soru metni kısmına sorumuzu yazalım. Doğru yanıt kısmında bu ifade yanlış bir ifade olduğu için yanlışı seçiyoruz. Bildirim bölümünde öğrenci yanlış yanıtını verirse soruyu doğru cevaplamış olacağı için buraya tebrikler yazıyoruz. Öğrenci doğru yanıtını verirse soruyu yanlış cevaplamış olacağı için bu kısma da o doğrultuda bildirim yazıyoruz. Değişiklikleri kaydet ve düzenlemeye devam ete, ardından ön izlemeye tıklıyoruz. Ön izleme üzerinden deneme yaptığımızda bir sorun yoksa değişiklikleri tekrar kaydedip soru bankasına dönüyoruz. İyi çalışmalar dileriz.